Tolga Bey geliyor Ezgi için. Tolga hoş geldin. Nereden geldin?
Kartal.
Efendim?
Sesim geliyor mu?
Şimdi geliyor.
İstanbul Kartal.
İstanbul Kartal. Daha evvel de gelmiş miydin?
Evet gelmiştim.
Hah, hatırladım seni Siman.
2 ay önce falan.
Pek tekrar hoş geldin o zaman.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ezgi Hanım merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sen?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Kaç yaşındasın?
26 yaşındayım.
26 yaşındasın.
Evet.
Ne iş yapıyorsun?
Biz kendi işimizi yapıyoruz. Ses kayıt stüdyomuz var.
Ses kayıt stüdyosu çok güzel.
Evet.
Ha. Peki 2 ay öncesinde gelmişsin sanırım.
Evet.
O zaman da ben burada mıydım? <laughs> Hatırlayamıyorum.
2 ay evvel.
2 ay
Yok.
Siz yoktunuz.
evvel değildim değil mi?
Yok, yoktu.
<laughs>
Yoktu.
Yoktunuz.
Tamam. O zaman sonraki ayda beni takip ettiniz. Tabii takip ettiyseniz, bir anda görüp gelmediyseniz.
Evet. Tabii ki bir anda görüp gelmedim. Yani birkaç kere gördüm. 2 hafta önce falan bir görmüştüm. Ondan sonra bir iki kez daha gördüm.
Evet. Ne düşünüyorsunuz hakkımda?
Öyle bir... Ya ne düşünüyorum? Yani sizin kararlı olmanız, mesela haklı olduğunuz bir konuda sonuna kadar savaşmanız benim çok hoşuma gitti. Buydu yani beni etkileyen yönünüz. Bir de görsel olarak zaten güzel bayansınız.
Teşekkür ederim.
O etkiledi.
Güzelliğinde etkisi var tabii ki, değil mi?
Evet, kesin.
Bence zaten yani bana göre ilk faktör o yani. İnsanın gözüne hoş gelince tanımak istiyor zaten.
Tabii görür, etkilenirsin, hoşlanırsın elbette.
Ailenizin haberi var mı?
Tabii.
Düşünceleri var mı peki benim hakkımda bir fikirleri? Olumlu olumsuz.
Ya, düşünceleri olumlu tabii.
Olumlu.
Evet.
Güzel. Sen evlenmemiştin daha evvel hatırladığım kadarıyla.
Hayır.
Güzel. Saygı çok önemliymiş Tolga için.
Evet.
Ayrıca çok da öyle romantik değilim. Kimseye de çiçek almadım demiş. Hiç.
Keşke bir ilk yapıp bana çiçek getirseydin.
Ya aslında <clears throat>
<sighs> Yani. Aman.
eğer siz bir fırsat verirseniz gerçekten çiçeği farklı bir şekilde verebilirim. Daha anlamlı bir şekilde.
Çelenk gibi falan büyük.
Artık geçti.
Bana kaldı artık orası.
Hayır. Artık geçti. Önemi kalmadı. Ben demeden olacak o. Düşünmeniz lazımdı.
Ha.
Ama olsun, canınız sağ olsun. Yine de güzel bir fikirdi benim için.
Anlayışınız için teşekkürler.
Evet.
Evet. Kendini biraz anlatır mısın? Genel olarak nasıl birisin? Neler yaparsın?
Ya uyumlu biriyim ben. Herkes öyle söyler. Ortama göre ayak uydurmasını iyi biliyorum. Genelde işteyim. Haftanın 4 günü sporda geçiriyorum. Müzik dinliyorum. Ya müzik dinlemeyi çok seviyorum.
Ne tarz müzikler dinliyorsun?
Ya kulağıma hoş gelen bütün müzikleri dinlerim ya.
Ama
Ha.
Ama genelde evet underground müzikler dinliyorum.
özellikle rap seviyormuşsun. Underground.
Burcun ne?
Aslan burcuyum.
Aslan Burcu. <laughs> Zuhal abla, aslan burçları çok hakimiyet kurmak istiyorlar.
Yo.
Öyle ya, benim tanıdıklarım öyleydi yani, öyle oluyor. Böyle çok yönetmek
Yani lider
Ya
karşıdaki insana.
burçtur. Lider
Evet evet.
çünkü lider, evet.
özellikleri taşır ama yani öyle bir hakimiyet kurmaya çalışmazlar.
Ama aslanla yay genelde
Yani benim aslanım yapmıyor en azından öyle bir şey.
belki yükseleni farklıdır. <laughs> Ya aslanla yay genelde iyi anlaşır diye biliyorum ama ben aslan burçlarıyla anlaşamıyorum.
Ya evet. Aslan'la ya iyi anlaşıyor, evet.
Ama işte demek ki kişiye göre de değişiyor.
Anlaşabilirler mi sizce? Loca'ya soruyorum. Var mı kimseden bu konu? Dürnev ablaya. Niye öyle yaptı? Aa, düdü.
Mikrofon yoktu, pardon, <laughs> el sağladı. Ya bir şey söyleyeceğim, binlerce kere maşallah.
Sağ ol.
Çok güzelsiniz ya.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet, gerçekten çok yakışmış.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz. Güzel bakan. Teşekkür ederim. Evet, kornanın sesi geldi. Yorumunu alalım.
Gerçi zaten beyefendi de servisteydi, değil mi?
Ha?
Mecidiyeköy'den bindiniz.
Evet.
Tamam ya, ben de diyorum şimdi dur bir yerden yakalayacağım.
Ezgi'cim çok yani yakışıklı, tatlı bir çocuk. Vallahi bilmiyorum, aslan burçları da iyi iyi olurlar yani.
İyi.
İstiyorsan bir fırsat verirsin.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Saygılar.
<laughs>
Şimdi Özgür ve İfora'yı davet ediyorum. Kararlarını öğrenmek için alkışlarınızla tabii ki. Özgür acelem var. Her an böyle çıkma bir solladın gittin.
Yo ne bileyim ben hızlı yürüyorum böyle.
Hızlı yürüyorsun. Evet. Konuştunuz mu İfora?
Teşekkür ederim.
Program çıkışı. Efendim?
Anlamadım.
Ha bir şey değil. Konuştunuz mu çıkışta?
Konuştuk.
Ha iyi. Nasıl geçti Özgür?
Aslında çok fazla bir şey konuşmadık. Buradaki gibi suskundu da şu anda sen benim hiç suratıma bakmadın arkada.
Sen de ona bakmadın. Böyle bir transit geçtiniz birbirinize.
Hayır geldi yanıma suratıma bile bakmadı yani. Bir saniye bile bakmadı.
Niye?
Hatta dedim neden bakmıyorsun dedim suratıma.
Ah.
Tekrar arkasını döndü böyle. Neden bakmıyorsun suratıma?
Neden bakmıyorsun?
Zuhal abla dün biz konuştuk. Yani bayağı konuştuk. Telefonda da konuştuk eve gidince. Sonra bugün hiç aramadı. Hani ben de aramadım.
Ha.
Vay be işe bak.
Sonra burada duydum ki hani Özgür demiş ki olumsuz.
Kime de öyle bir şey de
Keşke benimle de paylaşsaydın yani. Tek başına karar vermeseydin.
Biz sabahtan beri çekimdeydik zaten. Sabah 9'da geldik buraya, çekimdeydik. Daha yeni zaten hazırlandık bilmem ne. Arayamadım ya. Nasıl arayabilirim ki zaten?
Tamam aramadı da o ne olumsuz demiş.
Hayır öyle bir şey yok. Sen kendi o bir şeydir yani.
Hani
Kendi kendine duymuşsundur. Ya da kendi
yok,
Ay, yok mu öyle bir şey?
kendine.
kendi kendime duymadım ben.
Ha öyle bir şey yok da sen niye böyle şeyler çıkarıyorsun ki anlamıyorum yani.
Arabasını bekledin, aramadı diyorsun.
Aramadı. Bir de ona bozuldum.
Aramadım.
Sonra buraya geldiğinde dün akşam aradım, bugün diyorum.
Yani nasıl aramadım ya? Ben seni dün akşam aramadım mı? E tamam bugün
Bugünden
Aa,
zaten çekimdeyiz
bahsediyorum.
her gün.
Tamam araması
sabahtan beri.
Ama daha dün tanıştınız. Hani dün aramış zaten. Bugün de mi araması gerekiyordu?
hayır. Araması neden gerekiyordu? Çünkü başkalardan duydum ben.
Ya ben
Ha.
Hani
gerçekten böyle şeyler artık...
Peki gerçekleri duyalım Özgür'den.
olumsuz olduğunu bana söylemedi.
Çünkü o öyle ben bir şey demedim diyor.
Evet.
Şimdi gerçekten kararını öğrenelim.
Abi bir şey söyleyeyim hani aslında normal şartlarda bir şey yok ama böyle ben böyle artık herkesin böyle çocukça davranışlarından sıkıldım. Yani olgun bir insan bu davranışları sergilemez. Ben böyle bir ilişki istemiyorum. Yani hani ne oldu yani şimdi? Gereksiz yere bir şey çıkarıyorsun. Suratıma bakmıyorsun. Neden yani? Sanki ben
Hayır,
Ama Özgür, ortak bir
sana bir şey mi yaptım? Bir zarar mı verdim?
aramanın
şikayet var böyle senin taliplerinden. Aramıyor, sormuyor, ilgilenmiyor diye.
Ya zaten
aynen.
Çok bu tekrar olunca
çok çok
Dün de mesela gidince tekrar hani ben talip geldim diye ben aradım.
acaba mı diyorum.
Hani akşam da sadece
tamam sonra ben de sabah geldik buraya. Burada da çekim vardı yani anladın mı?
sen aramadın.
Belki de yeterince yani etkilenmediğin için mi içinden çok aramak gelmiyor?
Ya aslında onun
Peki kararını öğreneyim o zaman Özgürcüğüm. Madem öyle.
yok abi ben olumsuz.
Olmuyor. Peki. Özgür yerine geçiyor. İfora da dilerse tabii ki yarın sezon finalimiz ama oturabilir locaya.
Teşekkür ederim.
Şimdilik uğurluyoruz. Evet. Ezgi ve Tolga için başka yorum yapmak isteyen var mı? Yoksa açacağım.
Ben Demir Bey'den yorum alabilir miyim?
Demir abiden.
Evet.
Demir abi senden istiyorum.
Ezgi, Tolga çok beyefendi bir karakter. Daha önce de gelmişti. Ben tanıyorum. İyi huylu birisi. Senin için o çok önemli. Çünkü sen senin gibilerle anlaşamıyorsun. Benim tahminim anlaşacaksın.
Allah Bismillahirrahmanirrahim.
Düşmem peşine. Ahlarla vahlarla. Neden yaşayayım?
Zuhal abla bu ne?
Olmaması olmaktan bence bir ödül. Sevmeyenle yasta, baş komaksa zul. Böyle biriyle hayatı paylaşmaktansa öl. Buzdan bir kalıbı neden sarayım? Ahlarla vahlarla neden yaşayayım? Olmaması olmaktan bence bir ödül. Sevmeyenle yastığa baş komaksa zul.
O ses nereden çıktı?
Daha dur dur bunlar ne ki? Çile dolu günler yakın. Acı gerçekle tanışman, yüzleşmen yakın. Yaşadığın sahte dünya, düşledin hayal rüya. Düştün dipsiz kuyuya, anlaman yakın. Hırslarına her değeri acımadan feda ettin. Sahte yalanlı övgüleri gerçek zannettin. Sevgimle alay ettin. Canım dedim, candan ettin. Cehenneme koşup gittin. Eyvahlar yakın.
I'm bringing sexy back.
Yazdım hasretimi, döktüm şiire. Duyurdum ahımı ölü diriye. Canımdan bir iskelet kaldı geriye. O da gitti gidiyor. Sen neredesin?
Çok pardon. Çok affedersiniz. Ben şey yapacağım. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım da. Oo yok, çok kalabalık burası, ben şey yapayım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Çok güzeldi. Yeni bir ikili doğdu. Vallahi yeni ikili. Müthiş. Müthiştiniz. Mehmet ve Hami. Evet. Güzel. Açıyorum artık paravanı Ezgi.
Ay canım Zuhal abla.
<laughs> Hadi açılsın paravanız, buyurun.
Ah benim şu var yanık kalbim, bir türlü gün yüzü göremedi. Feleğin elinde oyuncak garibim, bir türlü saadet ne bilemedi. Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben buraya, lafımı olur buraya, düşene bir de sen buraya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben buraya, lafımı olur buraya, düşene bir de sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben yolla.
Böyle baktım da tanıyor muyum diye de tanımıyorum yani. İzlememişim. Daha nasıl?
Sağ olun siz.
Hiçbir ses çıkmayınca ne diyeceğimi şaşırdım. Kararımı geçeyim mi Zuhal ablacığım?
Geç hazırsan tabii.
Hazırım.
Evet.
Ben sana geldiğin için çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık ama kararım olumsuz.
Maalesef olmadı Tolga.
Yapacak bir şey.
Vedalaşıyor muyuz?
Yani devam edebilirim.
Peki edebilirsin. Yarınımız da var. Hoş geldin aramıza şimdilik.
Sağ olun.
Alkışlarla alıyorum böyle.
Haydi inat etme bana olmaz deme, seviyorum de sarıl bana. Ay ay.